Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım ki e, Ajanların Doğuşu'nun üçüncü bölümünü biraz yani beklediniz. Yani bölümü apar topar yayınlayamazdım biliyorsunuz. Yani ama şimdi bölümü birazdan izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar. O yüzden şimdi birazdan bölüme ışınlanacağız. O zaman ne duruyoruz? Hadi bölüm. Evet arkadaşlar. Yani şimdi bölüm. Başladığımız yer. Biz kötüyüz. Biz kötüyüz. Siz de kötü müsünüz? Evet biz de kötüyüz. Bana bakın. Siz benim adamlar, adamlarımsınız tamam mı? Ben ne dersem o. Ah. Ses var. Ses var. Duyuyor musunuz? Bir dakika. O ajan patronu ve yardımcısı burada. Hemen saklanın hemen. Hemen saklanın. Hemen saklanıyoruz. Ay. Hı? Zayla burada mısınız ya? Ne yapıyorsunuz burada sabaha kadar? Biz sizi yukarıda bekliyorduk. Hiç uyumadınız mı? Ne oluyor ya burada yardımcım? Ha, siz burada ne yapıyorsunuz? Hadi hadi bizim size ihtiyacımız var. Hadi. Bizim size ihtiyacımız var. O yardımcısını öldürmem lazım. Onu öldürmezsem o beni öldürecek. Ve ajan patronlar her şeyi söyleyecek ve bizi kovacak. Hatta bizi öldürmeye kalkacaklar. Ama bizi öldüremeyecekler çünkü ben yüz tane adam çıkardım. Onlar bize bulaşırsa ölürler. Yukarı çıkmalıyız. Hey, saklandınız mı? Buradayız, saklanıyoruz. Sen sakın kimseye söyleme tamam mı? Ve sen bizim adamımızsın. Yani sen bizim patronumuzsun tamam mı? Tamam tamam. Tamam. İkinci kötülük ajanım buraya. Peki tamam. Hadi hadi hadi. Ajan patronum bunlar sanki. Ajan, ajan, ajan patronum, ajan patronum buraya bakın. Ne oldu ya yardımcım? Niye bu kadar şeysin, paniksin? Ne oldu? Oraya bakın oraya. Az önce bana kötü kötü şeyler yapıyordu. <gasps> Ama bu hiçbir şey yapmıyor baksana. Böyle duruyor. Hı hı.
Evet. Evet. Ajan patronu ne yapacağız şimdi? Evet ajan patronu ne yapacağız şimdi? Şimdi sizi biraz burada test edeceğiz yani. Test edeceğiz derken yani. İşte şu size yani test edeceğiz yani. Hani dün sen bir tane insanı kurtarmak, kadını kurtarmak için adamın delik deşik etmiştin ya. Evet. Yardımcısı sen söyle. Sen onu hani delik deşik ettin ya. Ya kadın korkarsa ya kaçarsa. Yani bu işin içinde kanun da var. O yüzden size kanunu da öğreteceğiz. Her şeyi öğreteceğiz, tamam mı? Bu mu bize öğretecek? Ne sandın? Hmm, ben sana... Neyse şimdi burada olmaz. Ajan patronu bakın bir şey söyledi bana. Ne söyledi bakayım? Hey ne söylüyorsun sen? Ne söylüyorsun bir yardımcıma? Söyle bakalım. Ajan patronuma delirmiş ya. Bunların nedeni benim. Hı? Şşş. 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 Tamam. Tamam sessizim. Ee, şimdi ajan patronu ne yapacağız? Bunu da test test nasıl test test, test, test edeceğiz? İşte yani sen onlara kanunu öğreteceksin. Ee, ben de bir şeyler düşüneceğim yani. Tamam, kanun nedir biliyorsun zaten değil mi? Yani benim çalıştığım için. Salaklar ya. Şimdi bana bakın. İlk önce bir insanı kurtaracağız, sonra onu yerden yere atacağız. Bir insanı kurtarıp sonra onu yerden yere atacağız. Hayır, böyle değil. Böyle değil işte. Siz böyle yaparsanız kadınlar kaçar. O yüzden ajanlığı öğrenmek istiyorsanız ilk önce bu ajanlığı öğrenmeniz için bir neden. Yani kanunu öğreteceğiz bir iki. Evet. Nerede durduğunuzu hesaplayacaksınız. Öyle yapmazsanız siz çakılırsınız. Vay be. Neler de bilirmiş minnacık ajan yardımcım. Evet, neler de biliyormuş ya. Tamam işte kanun böyle yani. İşte insanları şey yapmayacaksınız. Şimdi birincisi. Ee, ya ben bunları neden öğretiyorum ki ya? Ajan patronuma söyleyeceğim. Ajan patronum buraya bakın buraya.
Ne oldu ya? Evet. Ne oldu, öğretebildim mi onları? Maalesef ajan patronum bunlar öğrenemedi. Bir türlü öğrenemiyorlardı. Birisi diyor yerden yere atacağız. Aynısı da diyor yerden yere atacağız. Sonra bana böyle işte neler de biliyormuş bu bizim küçük ajan yardımcısı. Öyle şeyler diyor. Yani ben artık uğraşamam bunlarla. Uğraşacaksın. Uğraşmak zorundasın. Bunlar daha yeni. O yüzden öğrenecekler. Ya artık istemiyorum ya. Sen öğretsen ajan patronum. Sen de benim yanımda. Tamam bak şöyle. Sen e, ben de senin yanındayım. Ben senin yanında çalışayım, sen onları öğret, tamam mı? Tamam ajan patronum. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Şimdi kanun nedir? Şimdi size, şimdi size buraya yazacağım. Birincisi, ilk önce karar verme. Mesela bir şeye karar vereceksiniz. İlk önce acı çekmeden bir insanı kurtarmaya karar vermelisiniz. Ha. Vahşi bir şey yok. Vahşi dövme yok. Kan yok. Hayvan saldırma yok. Yani bunlar hiçbiri yok, tamam mı? Şimdi size asıl olanları söyleyeceğim. Ay, duyamıyorum da bunu. Neyse. Şşt, seni duyamıyorum ben. Biraz daha sesli konuş lan. Sonra takmayacağım, takmayacağım. Sinirleniyorum. Neyse. Ve işte bu kadar. Yani insanları böyle korumalısınız ve of, ajan patronun yanına. Hemen hemen. Ajan patronum baksana ne yapıyorlar. Kendilerini yere atmışlar, uyuyorlar. Ya ben de bilmiyorum ne yapacağım ya. Keşke bunları anlayan birisi olsa ya da keşke bizden en üstün bir ajan daha olsa, bilmiyorum. Onları anlayan... Heh. Ajanım, ajan patronum bir şeyler araştırayım mı dışarıdan belki. Belki bizden başka bir insan ya da ajan bulurum, bilmiyorum. Aslında bu mantıklı. Tamam, sen dışarı çık bir şeyler bul. Ben bunlara bakacağım. Hadi sen bir şeyler bulmaya çalış. Tamam, bay bay. Ee, evladım, kötü ajanlar. Lütfen kalkın, bakın burada uzanmayın. Burası tehlikeli bakın. Hastalanırsınız. Bir de şeyde betonda yatıyorsunuz. Hadi kalkın.
Kalkın amına koduklarım, kalkın. Ha? O ajan yardımcısı nerede? Dayanamayıp çıktı değil mi? Biliyordum çünkü ben. Ay, evet ben de biliyordum. Boş boş şeyler söyledi. Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Boş boş şeyler. Biz sanki bilmiyoruz insanları nasıl kurtaracağımızı. Aslında benim ajan yardımcım doğru söylüyordu. Yani kanunlara uyacaksınız. Uymazsanız da artık ne yapayım yani. Neyse. Saat kaç? Saat şu an yani alt saat şu an yani öğlen yani. Evet, saat şu an kaç bakayım? Saat saat. Neyse. Ee, e, nereden başlamak istersiniz? Şimdi ne yapalım yani? Sizin istediğiniz nedir? Ee, ne istiyoruz? İnsan, insan kaçırmak ve insan öldürmek. Tamamen hayal bunlar. Bunların hepsi hayal. Tamam, şimdi bir bakacağım. Hepsi hayal. Hayal sözler. Şimdi hayal, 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 hayal. Baktım. Şimdi ne söyledin az önce? İnsan öldürmek. Ben insan öldürmeyi seviyorum. Tamam, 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 tamam. Şu an delirdim ben. Delirdim. Ay, rüyamış hepsi ya. Ajan patronum, ajan patronum bir şey buldum, bir şey buldum. Kağıtta bir şey buldum. Araştırdım hep şey. Ne buldun, ne buldun? Bana söylesene, ne buldun? Siz niye bakıyorsunuz? Ha bizim, biz şey yapıyoruz. Ha. Biz balkona gidiyoruz, balkona çıkıyoruz. Balkondayız. Dedi, kötü ajanım balkon. Tamam. Ne buldun, ne buldun bana söyle. Yeni bir, yeni bir ajan mı? Kim bu ajan? Şimdi ajanım, patron, patron ajanım. Kağıtta isim yazıyor ama e, bu bizden ajan mı yoksa bizden mi bilmiyorum. Ben kim bilmiyorum yani. Bir tane daha ajan buldum yani bizden bir ajan. Onu bulursak ajanım, onu bulmalıyız. O bir şeyler biliyor. O kötü ajan yani o ajanım, o ajanlar hakkında bir şeyler biliyor. O yüzden ajanım bir şeyler bulmalıyız yani. Hemen ama hemen bir şeyler bulmalıyız.
Tam karttan izliyor, versene. Ajanım dur. Patron ajanım ilk önce biraz sakinleş. Soru söyleyeceğim. Ay. Adı... Adı... Hmm. Serdar Ajan. Bizden başka ajan mı varmış? Biz bunu bilmiyormuşuz. Peki nerede? Evi nerede evi? Evini buldun mu? Evini bulamadım ama yani izlerini buldum. Demek Serdar Ajan ha? Hadi bakalım Serdar Ajan, bize neler yapacaksın?